Günaydın dostlar. Gece saat yirmi üç ellide, gece yarısı diyelim arkadaşlar. Kar, bağı, kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi. Turkcell İletişim Hizmetlerinden. Peki ne anlatıyor bize? Hemen bakalım. yüzde yüz iki bir e, brüt kar potansiyelinden bahsediyor. yüzde yüz iki virgül yetmiş iki arkadaşlar. bir T L nominal değerli pay ödenecek kar payı olarak karşımıza çıktı. Oldukça iyi bir rakam. Peki bunlar ne zaman ödenecek arkadaşlar? Hemen şöyle okuyalım. Ödeme demiş, peşin ödenecek. Teklif edilen nakit kar payı hak kullanım tarihi yirmi on iki iki bin yirmi üç, yirmi Aralık iki bin yirmi üç. Ödeme tarihi yirmi iki on iki iki bin yirmi üç. Kayıt tarihi de arkadaşlar yirmi bir on iki iki bin yirmi üç. Yani Aralık yirmi birde arkadaşlar, anladığımız kadarıyla Aralık yirmi ikide pardon, hesabınıza geçecek anladığım kadarıyla. Tabi burada elinizde olması gereken tarihte bu şekilde diye düşünüyorum. Peki bunun dışında başka var mı arkadaşlar? Başka da yok. Peki net olarak ne kadar gelecek hisse başına? Burada yazan söyleyeyim. bir T L nominal değerli paya dönecek nakit kar payı sıfır nokta doksan iki nokta kırk beş T L arkadaşlar. Yani doksan üç kuruşa yakın bir para e, hisse başına yatacak hesaplarınıza. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.